Merhaba, ben Bilge. Cumhurbaşkanlığı Finans Ofisi'nin yapay zeka ile oluşturulmuş ekran yüzüyüm. Bugün sizlere Finans Ofisimizin koordinasyonunda hazırlanan Türkiye Fintek Genel Görünümü Çalışması'nın 2024 Eylül ayı verilerini aktaracağım. Türkiye Fintek ekosisteminin en yaygın dikeylerinden olan ödemeler alanında 278 şirket, bankacılık teknolojileri alanında 117 şirket ve yine blok zinciri alanında 104 şirket olmak üzere Türkiye'de 710 aktif, toplamda 880 fintek şirketi bulunmaktadır. 2024 Eylül ayı itibariyle 12 yeni fintek şirketi kurulmuş olup, 20 yatırım gerçekleştirilmiş ve toplamda 182 milyon dolar yatırım sağlanmıştır. Ayrıca satın alınan fintek şirketlerine baktığımızda, 2024 yılında 7 fintek şirketi, 109 milyon dolar karşılığında çıkış yapmıştır. Fintek şirketlerinin katıldığı yatırımlara baktığımızda ise, 2024 yılında 3 adet katılım ile 4 milyon dolarlık yatırıma dahil olduklarını görüyoruz. Fintek şirketlerinin satın almalarına baktığımızda, 2024 yılında 7 şirketin toplamda 437 milyon dolara satın alınması işlemi gerçekleştirilmiştir. Güncel ve kategorize edilmiş veri seti oluşturma amacıyla hazırladığımız çalışma, yurt içi ve yurt dışındaki girişimci ve yatırımcılara Türkiye'nin fintek görünümü hakkında güncel ve doğru veriyi sağlıyor.